Havza Belediye Başkanı Murat İkiz, termal turizm ve organize sanayi bölgesi için önemli çalışmalar içerisinde olduklarını, ilçelerini gelecek yıllarda bir cazibe merkezi haline getirmeyi hedeflediklerini söyledi. Havza Organize Sanayi Bölgesi çalışmasının kendileri açısından oldukça önemli olduğunu belirten Başkan İkiz, on sekiz Kasım'da yeniden ihale yapılacak. Bu bölgede altmış yetmiş tane parsel var. Tahsislerine yakın zamanda başlayacağız. Burası bizim uzun süreçteki planımız açıklamasında bulundu.
on sekiz Kasım'da inşallah buranın yeniden ihalesi olacak. Yeni bir müteahhitle birlikte yeniden başladığımızda önümüzdeki yıl, bir yıl içerisinde buranın altyapısı, elektriği, suyu, kanalizasyonu bittiğinde burada altmış yetmiş tane parsel var. Tahsislerine başlayacağız. Bura bizim kırk elli yıllık bir planımız. beş yıl sonra, on yıl sonra, kırk elli yıl sonra burada en az elli tane, altmış tane fabrika olduğunda işte Havza'da işsizlik ve göçü önleyeceğiz. Havza'da bir termal turizm, iki organize sanayiyle Havza termal turizm merkezi olacak. İki Havza organize sanayisiyle de sanayi ve ticaret merkezi olacak diyorum.